Merhaba sevgili dostlarım, ben Efe. Bugün sizlerle PlayStation dörtte nasıl bedava oyun alınır onu göstereceğim. PlayStation dört yanlış demiyorum. Bakın kontrol bende. Bakın. Kontrol bende. Nasıl aldım? Şu an arkadaşlar benim aldığım oyunlar Assassin's Creed, Cycles, PlayStation dört hepsini
Assassin's Creed ne? Ya çok masumsun ya.
bedava aldım. Aldığım oyunlar Assassin's Creed, Cycles, PlayStation dört hepsini bedava aldım. Call of Duty Black Ops üç yeni çıkacak. Çıkma tarihleri otuz üç gün, kırk yedi gün. Ama ha, fark edin şöyle çıka, çıkmayan oyunları almanız gerekiyor. Çıkmayan oyunları alacaksınız. Çıkınca size bedava olarak gelecek oyun.
iki bin yedi yüz elli altı I Q.
FIFA on altı aldım. Hitman aldım, yeni oyunu. Sonra Need for Speed, Uncharted dört, Thief's End aldım. Uncharted The Dark Knight Collection aldım.
Oğlum çok masum lan. Çok masum lan. Nasıl mutlu olmuş. Bir de millete anlatmak istiyor. Hemen kendi yaptı ya, paylaşmak istiyor bir de.
W W E iki K on altı aldım. Bunları nasıl aldım bugün size onu göstermek istiyorum. Bakın oynuyorum. Nerede lan? Ne oldu lan? Takılıyor ya. Ha.
Adı da Efe Kaan. Bak burada gözüküyor.
Ha. Bakın. Ha. Affedersin ya. Ben de şöyle yapıyorum ya. Bakın. Şimdi geliyorum. PlayStation Store'a. PlayStation Store'a giriyorum arkadaşlar. Biraz tabii benim internetim yavaş, hepinizden özür diliyorum. Mesela oyunlara geliyorum. Tüm oyunlara basıyorum. Sonra arkadaşlar biraz bekleyin. Sonra bir dakika. Street Fighter mesela. Street Fighter alacağım. Street Fighter alacağım. Oyun yüz doksan dört lira. Alamam. Benim kredi kartım yok. Bakın şimdi. Bakın. Hemen X'e basıp buna basıyoruz. Bekliyoruz.
<laughs> Akşam babayla SmackDown iki bin on dokuz.
Akşam, akşam bedava, bedava W W E evde.
Kasaya git diyor. Onu da aynısını yaptım. Bekliyor. Oyun biraz benim internetim var. O yüzden sizde hızlı olması lazım. Hı. Ödem ön siparişi onayla var. Aynısını yaptım.
Bir de bu hız, hız yapıyor ya böyle.
Hı. Ve oyunu aldık. Oyunu aldık. dört yüz seksen, dört yüz altmış sekiz
Oyunun çıkmasına bir buçuk yıl var.
gün sonra oyun bana gelecek. E, otomatik indirme tarihi de şöyle göstereyim ben size. Şöyle göstereyim otomatik indirme tarihi. Beni, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu yaparsanız artık PlayStation Store'a saldıralım. Hepinize görüşürüz. Bye.
Kurban olurum sana. Masum. Ay. Rumeys Kalemi Birliği ikinci ayını yenilemiş. Efe abi selamın yayınlar demiş. İkinci ayın kutlu olsun. Ne oluyor baba? İkinci ayın kutlu olsun nice aylarına. Toprak abicim sen ne kral adamsın. Teşekkür ederim. Seviyorum seni demiş. Teşekkür ederim Toprakçım, estağfurullah. Ben